Evet değerli dostlar, Şifa-i Şerif'te Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatırken Efendimizin hakkını, hukukunu, ona hürmet etmenin ne manaya geldiğini, ona salat etmenin ne manaya geldiğini ve ona karşı soğuk durmanın ne mana ifade ettiğini Kadı İyaz büyük bir eser meydana getirerek bizimle paylaşıyor. Onu şerh eden alimler, allameler var. Şimdi ondan birkaç tane ayet-i kerime ve onunla ilgili birkaç cümleyle, yani şunu ben yapmak arzu ediyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği dine iman etmişiz. Onun getirdiği kitaba iman etmişiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'ı anlayışını, Kur'an'ı yaşayışını sahabesiyle bize takdimini kabul etmişiz. Buna bir kere daha biat etme, bir kere daha amentü deme, bir kere daha sana verilene itaat etmişim, iman etmişim ya Resulullah demeyi belli aralıklarla çok faydalı görmüş büyük alimler. Biz de o yoldan yürümek arzu ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresi, hani meşhur Bismillahirrahmanirrahim. Legad ca'ekum rasulun min enfusikum aziz aleyhi ma anittum harisun aleykum bil müminine raufur rahim. Şimdi andolsun ki size kendi içinizden bir peygamber gelmiştir. Yani Hazreti Allah Kur'an-ı Kerim'inde 40-50 tane ayette Efendimiz Hazretleri ile alakalı açık. Belki yüzlerce ayette imaen bize Efendimiz'i tanıtır. Bak, andolsun ki yemin ediyor. Allah yemin ediyor. Andolsun ki size kendi içinizden bir peygamber gelmiştir. Sizin sıkıntıya düşmeniz ona pek ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve çok merhametlidir. Rauf ve Rahim. Şimdi Ebu Leys Semerkandi Hazretleri buradaki min enfüsikümün sizin en şerefliniz manasında enfüseküm olarak, enfesiküm olarak da okunduğunu rivayet etmiş. Yani Kur'an-ı Kerim'de kıraat-ı aşere var biliyorsunuz. Ayetlerin okunuşları o kıraat-ı aşereye göre de mümkün. Bunun bir okuyuşu enfüsiküm içinizden, bir okunuşu enfesüküm sizin en şerefliniz. Şimdi mana ikisinde havi. İçimizden en şereflimiz bir peygamber gönderildi. Şimdi o peygamber nasıl bir peygamber? Şimdi Halid İbni Velid'e soruyorlar, bize peygamberimizi anlat. O diyor ki gönderilen gönderenin kâmetindendir. Hazreti Muhammed'i Allah göndermiştir. Bakın bir cümleyle nasıl bir tarif yapıyor? Hazreti Allah'ın gönderdiği. Şimdi Allah nasıl gönderir? Nasıl bir peygamber gönderir? Şimdi Şifa-i Şerif'in izahını okuduğumuzda şu mana geliyor. Hazreti Allah bizi razı olacağı ahlakla ahlaklanmamız için kendi sevdiği ahlakta, kendi sevdiği vasıfta bir peygamber göndererek kendini bize anlatıyor. Şimdi Muhammed Mustafa'yı gönderen kim? Hazreti Allah. Nasıl bir peygamber? Sizin sıkın içimizden çıkmış, bir içimizden çıkmış. Yani bizden biri. Bizden biri. Yani bir melek olsa, bir başka ruhani olsa diyeceğiz ki, yani diyecektik ki ya insan değil ki bu, bizim hissettiğimiz gibi hissetmiyor, yediğimiz gibi yemiyor, bizim korktuğumuz gibi korkmuyor, istediğimiz şeyleri istemiyor. Bu bize nasıl örnek olacak? Hazreti Allah onu dedirtmiyor. Sizin içinizden. Ha, sizin içinizden bir, sonra size çok düşkün. Bir anne evladına nasıl düşkünse, bir anne evladına nasıl düşkünse, bir baba evladına nasıl düşkünse. Şimdi baba olmadan ben babamı eksik tanıyormuşum. Yani onun bana ne kadar şefkat ettiğini ben şimdi kendi çocuğuma bakarken biraz anlıyorum. Ha, bir annenin evladına şefkati, bir babanın evladına şefkati, aç! Bütün anaların evladına, bütün babaların evladına şefkati. İçinde olan bir peygamber. Sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını yakından incelediğimizde bizi şunu görüyoruz. Kendi derdine değil, Aişe'sinin, Fatıma'sının derdine değil, ümmeti Muhammed'in derdine yanan, tutuşan, onunla muzdarip olmuş bir peygamber. Şimdi mesela sekeratla ilgili bir hadiste, yani bir hadis aliminden dinlemiştim ben. Zayıf bir hadis fakat hakikattir manasında söylemişti. Sekerat acısını Efendimiz tadınca, ölüm acısı ağır bir acı. Ölümün de sekeratı varmış diyor. Ve sonra Cebrail Aleyhisselam'a diyor ki, ya da Azrail Aleyhisselam'a, insanlar bu acıyı mı çekerler? Evet ya Resulullah. Dua diyor ki Allah'ım ümmetime vereceğin sekerat acısının hepsini bana ver. Şimdi bu düz bir bakış bunu anlamaz. Ondan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cami bir peygamber.
O şefkatin sinesine Allah yerleştiriyor o şefkati ki bir kişinin cehenneme düşmesi ona ağır gelsin. O size çok düşkün. Müminlere Rauf ve Rahim. Rauf ve Rahim Cenab-ı Hakk'ın ismi. Çok şefkatli, çok merhametli. Neredeyse sonsuz şefkat, sonsuz merhamet. Niye? Cehenneme insanlar düşmesin diye. Şimdi burada o da var. Şu anda okuyabilecek miyiz bilmiyorum. Ey Habibim diyor. Ey Habibi Zişanım. Ey Muhammed'im. Senin getirdiğin davaya inanmıyorlar diye. Yani Allah'a inanmıyor, bu kadar nimetler ikram eden Allah'a inanmıyorlar diye. Üzüntünden neredeyse kendini helak edeceksin Habibim. لَعَلَّكَ بَاخِعٌ nefsek. Habibim kendini helak etme bu kadar. Bakın vazifesine tam adanmış bir sima. Bir hadis alimi Esat Coşan, geçen eski bir sohbetini dinledim. Diyor ki asr-ı saadette Efendimiz öyle bir hava hissettirdi ki sahabenin bir tek derdi vardı. Allah anlatılacak. Bir tek derdi var. Başka bir derdi yok. Onunla oturuyor, onunla sen şu beldeye git, sen şu beldeye git, sen şu beldeye git. Tek gündemleri Hazreti Allah insanlara anlatılacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o yüksek hasiyetinden, o yüksek haletinden çıkıyor bu mana. Ya Cenab-ı Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımakla bizi şerefiyab eylesin. Yani inan hani bazen böyle değişik takvimler vardır. 365 günün takvimini yapıyor. Her gün bir tane hadis ya da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her gün bir tane hususiyeti. Ya inanın yapmamız lazım. Her gün sahabe demiş ki gel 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 imanımızı bir tazeleyelim. Onu şerh ediyor hadis alimi. Oradaki kasıt şu: imanı tazeleyeceğimiz bir sohbet halkası kuralım. Allah'tan bahsedelim, Resulullah'tan bahsedelim. Yani bizi dünyaya geliş gayemiz noktasında niçin geldiğimizi unutturmayacak. Buraya niçin geldiğini unutma. Bu manayı besleyecek manalara şiddetle ihtiyacımız var. Yine Ali İmran suresinde Cenab-ı Hak şöyle ferman buyuruyor. Şüphesiz Allah müminlere büyük bir lütufta bulundu. Legat mennallahu alel müminin. Zira daha önce apaçık bir sapıklık içindeyken onlara ayetlerini okuyan, onları günahlarından temizleyen, onlara kitabı ve hikmeti öğreten kendi içlerinden bir peygamber gönderdi. Ali İmran suresi 164. ayetin meali. Şimdi bakın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelmeseydi biz bitmiştik. Zaten olmazdık. Hazreti Allah şefkatinden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi çileye, mihnete, meşakkate tahammüllü, sabırlı, ellerini kaldırıp beddua etmeyen. Bakın Taif'te taşlandığında dağlar meleği geldi. Allah'ın selamı var, istiyorsan dağları kafasına indiriverelim, dümdüz edelim. Cenab-ı Hak beni gadab için göndermedi. Merhamet, rahmet için gönderdi. Şimdi Efendimizin yaklaşımı bu. Ümmetine devamlı dua eden, devamlı dua eden bir peygamber. Göreyim yarın benim yüzümü kara çıkarmayın diyor. Allah huzurunda benim yüzümü kara çıkarmayın. Biraz gayret. Şimdi Mürselat suresini geçen inceliyordum. En sonunda bir ayet var. Bu Kur'an da onlara artık irşad etmiyorsa, bu Kur'an da onlara hakkı getirmiyorsa, bu Kur'an da onları kötülükten vazgeçirmiyorsa daha ne olsun? Şimdi ayet Kur'an'da da bir adam affolmayacaksa, hadis var, Ramazan'da bir insan affolmazsa ne zaman affolacak? Efendimiz diyor ki bak, Ramazan'da insan affolmuyorsa, Kur'an'la adam affolmuyorsa, bir de Muhammed Mustafa'ya ekleyelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı ile bir insan da irşad olmayacaksa daha nasıl olsun? Kur'an Muhammed'i anlatıyor Aleyhisselatü Vesselam. Hadis Efendimiz'i anlatıyor Aleyhisselatü Vesselam. Ulema Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatıyor. Ve meseleyi ta uzağından şu kadar tutup postacıymış o deyip kenara çekiliyor. Yani büyük hak dostları şunu söylerler. Biraz sekerat acısını tadınca, biraz meselenin azametini tahattür edince el emru ciddün derler. İş zor. İmanla ölmek, imanla ölmek, cennete girmek bir taraftan çok kolay. Fakat dünya cazip, nefis bastırıyor, şeytan bastırıyor, herkes bastırıyor, her şey bastırıyor. Zihin kalp darmadağın olmuş. El emru ciddün, iş hakikaten zor. Yani zor derken kolaya alınacak bir şey değil bu. Hafife alınacak bir şey değil bu. Hani bir zat mektup yazmış arkadaşına. Cennet eğer ya da ahiret eğer 1 trilyon sene olsaydı ısrar etmezdim sana namaz kıl diye. Göz açıp kapayana kadar gider ama geçer ama ebedi, ebedi.
Ya araba alıyor insan 40 tane yere gidiyor. Ev alıyor 40 tane yere gidiyor. Üstünde bir şey var mı? Aman tapusuna koş. Aman üstüne haciz konmuş mu? Şu olmuş mu? Bu olmuş mu? Adam sahtekar mı? Aynı anda 3 kişiye satmış mı? Depreme dayanıklı mı? Burası değerlenir mi? Bilmem ne olur mu? Kıytırık bir tane ev. Adam 90 yaşında. Kaç sene daha yaşayacaksın? Alacağımız basit bir şey için bile bu kadar gayret edip çalışıyor isek, iman, iman, iman. İmanımı kime emanet ediyorum? Ahiretimi kime emanet ediyorum? Akıbetimi kime emanet ediyorum? Azıcık, azıcık şartları zorlamamız lazım. Hazreti Allah diyor ki şüphesiz Allah müminlere büyük bir lütufta bulundu. Bak Muhammed Mustafa lütfu ilahidir. Zira daha önce apaçık bir sapıklık içindeyken Allah'ı bilmiyordu insanlık. Onlara ayetlerini okuyan, bak ayetleri okuyan Muhammed Mustafa, onları günahlarından temizleyen, günahtan nasıl temizlenilir? İstiğfar nasıl yapılır? Nasıl inabe yapılır? Münib olunur? Mucip olan Allah nasıl kuluna icabet eder? Bunu Muhammed Mustafa öğretiyor bize. Onlara bak, onlara kitabı ve hikmeti öğreten, kitabı ve hikmeti öğreteni hadis şarihleri, fıkıh şarihleri açmışlar. Kitabı ve hikmeti öğreten, yani Kur'an'da Allah ne istiyor? Bu ayet neye dairdir? Bu ayetten ne anlamamız lazım? Hakimane hareket nicedir? Allah'ın razı olacağı tarz hangisidir? Kendi içlerinden bir peygamber gönderdi. Kim gönderdi? Allah gönderdi. Lütfu ile gönderdi. Ya Allah'ın lütfu ile hakikati öğretsin, göstersin diye gönderdiği peygamberine hangi akla, hangi vicdana, hangi insafa, hangi senet ve delile dayanarak itaat edilmez ki, inkiyat edilmez ki, semina ve atana denilmez ki. İnşallah kısa bir ilahi arası vereceğiz. Bildiklerimizi anlatacak efendim. Kelamı Kur'an-ı Kerim'inde Cenab-ı Allah bize tanıtıyor, takdim ediyor. Şimdi Efendimizin torunlarından dev Cafer-i Sadık. Cafer-i Sadık Hazretleri müthiş bir allame. İmam-ı Azam Hazretlerinin ondan çok ciddi istifade ettiği rivayetleri de vardır ve doğrudur. Cafer-i Sadık Hazretleri Efendimiz'e bakın nasıl anlatıyor. Allahu Teala peygamber göndermeden kullarının kendisini layıkıyla tanıyıp ibadet edemeyeceklerini bildiği için. Şimdi Hazreti Allah peygamber göndermezse kullarının kendisini layıkıyla tanıyamayacaklarını, bilemeyeceklerini bildiği için kullarına bu konudaki acizliklerini bildirdi ve kendisiyle kulları arasında bildirimlerde bulunmak, tebliğde bulunmak üzere görünüş bakımından onlara benzeyen kendi cinslerinden bir peygamber yolladı. Ve o peygambere kendi özelliklerinden olan Rauf, Rahim, şefkat ve merhametini ihsan etti. Şimdi işin hakikati bu. Koca dev Cafer-i Sadık, İmam-ı Cafer diyor ki Hazreti Allah kullarını biliyor. Bunlar kendi kendine Allah'ı bilmez, Allah'ı bulmaz, Allah'ı tanıyamaz, Allah'a ibadet edemez. Doğruca ibadet edemez. O zaman onların içinden şefkatli, merhametli, Cenab-ı Hakk'ın vasfı Rauf ve Rahim, şefkatli, merhametli, onunla teçhiz edilmiş. Allah'ın muradını onlara anlatan ve onlara Allah'ı bildiren ve tanıtan bir peygamber gönderdi. Şimdi o peygamber Mesnevi şairi Dede Efendi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatırken menşuru le amrukle müeyyetsin efendim. Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim. Sen Ahmed-i Mahmud-u Muhammed'sin efendim. Menşuru le amrukle müeyyetsin efendim. Habibim senin ömrüne yemin ederim. Hazreti Allah Habibi Zişanı'nın ömrüne yemin ediyor. Altını doldur. Bak bugün konu çok da çok dağıtmayayım. Ailelerde bugün atom bombası patlamış durumda. Boşanan boşanana. Efendimiz Hazretlerinin yaklaşımına baktığında Efendimiz diyor ki bir bey eve geldi, mütebessimane eşine baktı, gülümsedi. O da tebessüm ederek eşine baktı. Bakın bir şey istemiyor, para pul istemiyor. Eve geldin, selamünaleyküm, tebessüm ettin. O da sana tebessüm etti. Karının kocanın birbirine tebessümü Hazreti Allah'ın rahmetini celbeder. Allah rahmet nazarıyla oraya bakar. Şimdi Esat Coşan Hoca diyor ki hadis profesörü. Allah rahmet nazarıyla baktığında ne olur biliyor musunuz diyor. Piyango vurur. Piyango. Günahı varsa dökülür, sevabı varsa arttırılır, derdi varsa kaldırılır, hastalığı varsa şifa bulur. Evi cennet yuvası olur. Aç, aç, aç. Biz bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyoruz. Koy Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün manasını kenara. Hadi yürü bakalım. Evliliğini yürüt. Dostluğunu yürüt, arkadaşlığını yürüt, ticaretini yürüt. Neyini yürüteceksin? Hangi hususta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dönersek, bakarsak orası nurlanır, orası güllenir, rahmet ilahiye orada coşar, şeytan oradan kaçar.
Şimdi ayet Bismillahirrahmanirrahim. Men yuti'ir resul fakat ata Allah. Nisa suresi 80. ayet. Peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Şimdi Efendimiz bunu açıyor. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiş, bana karşı gelen Allah'a karşı gelmiş olur. Sahih Buhari, Sahih Müslim, Sünen Nesai, Sünen İbn Mace. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiş, bana isyan eden Allah'a isyan etmiş olur. Şimdi hadis şarihi de diyor ki ya kardeşim diyor, peygambere itaati emreden ayet sadece asr-ı saadette Efendimizin ömrüyle mi kısıntılı, kısıtlı? Halbuki kıyamet kopuncaya kadar bu devam ediyor. O zaman peygambere ben nasıl itaat edeceğim? Herhangi bir ilmihali aç. Herhangi bir hadis kitabını aç. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o hususta ne yaptığını gör. Uyarsan itaat etmiş olursun, uymazsan itaat etmiş olmazsın. Ha peygamber postacı. Peygamber postacıysa sen her an ona nasıl itaat edeceksin? Yani söylenen sözün, uydurulan yaftanın o kadar altı boş ki yaşanılmayacak, yaşatılmayacak bir noktaya doğru götürüyor. İnşallah kısa bir ara vereceğiz. Birliklerimiz devam edecek efendim.